Herkese merhabalar. Kuru domatesli, nohutlu, nefis bir patlıcan salatası hazırlıyoruz. Patlıcan salatası için ilk önce patlıcanları alaca soyuyorum. Daha sonra doğrayıp hazırlıyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine tek sıra olacak şekilde koyuyorum. Üzerine yağ fıslatıyorum ve iki yüz derece fırında kızarıncaya kadar közlüyorum. Kuru domatesleri on beş dakika sıcak suda ıslatıp suyunu süzdürüyorum. Küçük parçalar halinde doğrayıp geniş bir kaba alıyorum. Üzerine nohut, közlenmiş olan kızarmış patlıcan, limon suyu, tuz, sirke, zeytinyağını koyup karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra yeşilliklerini ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Salatamız bu şekilde hazır. Çok lezzetli, çok doyurucu, çay saatlerinizde hazırlayabileceğiniz veya yemeklerinizin yanına yapabileceğiniz doyurucu bir salata oluyor. Afiyet olsun.